O kardeşin olacak namert ne yapmış bilir misin? Benim askerlerimin gözünü çıkartıp beni tehdit etmiş.
Zavallı askerlere üzüldüm. Ama sana az bile yapmış.
Ben o namerdi atımın nalları altında çiğnemesini bilirim de Selahaddin'i bulmam lazım. Evladım sürek avının ortasında kalmıştır. Onu aramaya çıkacağım. Ben bunca gaileyle uğraşırken gayrı şu inadından vazgeç. Buyruğun altındakilere söyle, çekilsinler. Ben de seni salıvereyim.
Yıllar evvel bana ne sözler vermiştin. Beraber bu şehri seyrederken gönlümüzün yurdu olacak demiştin. Sonra elimizden alıp gönlümü de hiç ettin. Şimdi de buraya rehin getirdin. Sana boyun eğeceğimi mi sanırsın?
Kim var İsmet Hatun odasında İmat?
Sultan Nureddin vardır Melike Hatun.
Aç kapıyı.
Sultanımız kimseyi almamamı emretti. Giremezsiniz.
Beni yıllar evvel de anlamadın. Bari şimdi anla. Sen mecbur ettin beni seni rehin almaya. Bu mecburiyet bitsin isterim.
Artık beni ister sal, ister burada tut. Hiçbir şey değişmeyecek. Hele bu yaptıklarından sonra ne öfkemiz dinecek, ne düşmanlığımız bitecek.
Ben evladımın derdine düşmüşken beni sırtımdan mı vuracaksın?
İnsanı sırtından vurmayı en iyi sen bilirsin.
Yeter İsmet.
Yetmez. Sana dedim. Yalnız ben olsam nefsimi çiğner geçerdim. Ama obama ve dahi bize güvenen bütün obalara zarar verdiniz. Ben bu sarayda çürüsem de asla vazgeçmeyeceğim.
Melike,
Oğlun her yerde aranırken sen o kadınla konuşursun. Nedir bu? Baş başa hususi konuşmalar?
Selahaddin'i aramaya gideceğim. O balılar arkamızdan mesele çıkarmasın diye görüştüm onunla. Hadi sen de meşgul etme beni de gideyim.
Yok muydu başka rehin alacak kimse? Beyleri, adamları. Niye illa İsmet?
Melike, gözümün nuru. Sen benim en kıymetlim değil misin? Sevgimde bir kusur mu ettim ki bana böyle kıskançlık edersin?
Kadına itimat etmem. Gözlerime baka baka bana sarayı cehennem etmekle tehdit etti.
Ben varken sana kimse fenalık edemez.
Sen kendi ellerinle fenalık ettin onu bu saraya getirmekle.
Melike, mazi geride kaldı. Gayrı sen de bırak artık.
O zaman gönder onu bu saraydan.
Kimse bir yere gitmeyecek. İsmet Hatun burada kalacak. Sen de buna alışacaksın. Benim oğlumun canı tehlikede. Sen de böyle lüzumsuz kuruntulara kapılma. Sen koskoca Melike Hatun'sun. Bu sarayın baş hatunusun. Sana yakışan neyse onu yap.